Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şu anda e, bir Migros günlüğü var. Şeyden, fabrikadan bir sekiz yüz elli liralık çek vermişler. Bakalım neler alabileceğiz. Eve gidince göreceksiniz. Şöyle bakalım. Çay, teriyaki. Herkese bizden günaydın. Hayırlı pazarlar, hayırlı günleriniz olsun. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Çok şükür Rabbime. Biz Damla suyla bir pazar geçiriyoruz. Arkadaşlar saçlarını falan toparlamadım. Ee, çünkü ellersem ağlayacak. Keyfini bozmak istemiyorum. Bugün pazar günlerden babamız çalıştığı için biz Damla suyla takılıyoruz. Sabah kahvaltısını etti Damla Su. Ee, yumurta haşladım. Labne peynirli. Ee, bir de bir tane pişi doğradım içine. Ekmek yoktu. Aşkım ne oldu annem? <laughs> Ondan sonra e, ben size niçin kamerayı açtım. Dün biz Migros'a gittik. Migros'tan bin liralık bir alışveriş yaptık. Neler aldık göstereyim size. bin liralık deyince hani çok bir şey zannediyorlar ama bin liranın bile adı var artık. Şöyle göstereyim. Şöyle mi yapalım? Ben yerden alayım size göstereyim, daha iyi olur. Şöyle bir yüzey temizleyici aldım. Şöyle yapayım. Bu da indirimdeydi. elli dokuz liraya düşmüş fiyatı. Şunları da alalım buradan. elli dokuz liraya düşmüş. Ee, güzel lavanta kokulu, bir de güzel bir marka. Ondan sonra ne aldım? Çamaşır deterjanı aldım. Genelde hani markada göstermek istemiyorum. Kaç yıkamalıkmış? elli dört yıkamalık. Bu da yüz kırk dokuz lira mı öyle bir şeydi. Ee, bir tane Domestos aldım tuvaletlere kullanmaya. Ee, ondan sonra Yumuşatıcı aldım. Bu da kaç yıkamalık? Yine altmış yıkamalık. Yani bana bu aldıklarım bin liralık iki ay falan gider. Bir de e, gittiğimiz market Migros. Şöyle büyük bir market. E, oradan yani bin liralık bir şey alabiliyorsak şükretmemiz gerek. Bir de ahşap temizleyici aldım. Bunu beraber deneyeceğiz şeyde. E, içeri salonda oturma odasındaki ahşabı e, yapacağım. Ve başka ne aldım? Temel gıda olarak bir tane makarna aldım. İki buçuk kiloluk da e, pirinç aldım. E, bu pirincin fiyatı falan yüz kusurlardaydı. Ondan sonra çeki aldım. Kendi markasıydı. Çeki yüz yetmiş liraydı. E, ve şöyle göstereyim, daha rahat olacak. E, beş kiloluk şeker, beş kiloluk da un. Arkadaşlar, yani arkadaşlar bunun totali toplamı bin lira. Ee, içinde sadece bir tane şey var. Ee, ekmeğe sürülecek yağ var ya, tereyağı tarzında. Bir de garnitür var. Başka hiçbir şey yok. Allah herkese alım gücü versin, sabır versin. Bilmiyorum, bin liraya bu kadar şey. Ama dediğim gibi mesela e, bin liraya e, ben bir iki aylık alışveriş yapmış oldum. Tabii eğer tamamen temel gıda alacağım derseniz, mesela süt reyonuna girmedim, peynire girmedim, tavuğa girmedim, kırmızı ete girmedim, tam detaylı mutfak e, malzemesine girmedim, hani e, kuru erzağa. Öyle almaya kalkarsanız bilmiyorum yani bir on bin lirayla anca. Allah herkese yardımcı e, olsun ve yani e, on bir bin beş yüz asgari ücretle ve kira veren kişileri ellerini öpülesi insanlar, yemin ederim. Şöyle göstereyim aldıklarım. İşte şu kadar ya. Bu kadar parça. Ne yapalım, buna da şükür. E, fabrikanın verdiği. E, fabrika bize e, böyle kaç, dört kere mi üç kere mi ne veriyor? sekiz yüz ellisi. Yani enflasyona göre arttırmıyor galiba. Kafasına göre arttırıyor. Ama yine de çok şükür Rabbime alım gücü verdiği için, hani e, bu kadar da layık gördükleri için yılbaşı olarak verdiler. Hani yılbaşı için bir çerez almaya kalksan, e, çerezdir işte koladır bir şeyler almaya kalksan meyve, e, o sekiz yüz elli bile yetmez söyleyeyim.
Öyle arkadaşlar. E, damla suyu ben kahvaltı ettirdim. Dün e, birazdan videoyu koyacağım zaten. Dünkü cumartesi videosunda ninemin e, elli ikinci e, mevlüdü oldu. O elli ikinci mevlüdünde e, bizim e, köy halkının e, genelde böyle yemekli ya resmen bir düğün yemeği gibi oluyor. E, biz de hani eşimle şöyle konuşuyoruz. Keşke bu şekilde yapmayıp mesela toplam totalde masraflar e, hani bize söylemediler de biz kafamızdan hesapladığımız mesela bir tane küçükbaş hayvan alınmış on bin liraya. Ondan sonra erzaklar alınmış ıvır zıvır. Bunlar yirmi yirmi beş bin lira tutuyor. E, ben olsam bunun yerinde tabii kimse başına gelmeyince bilemez. E, rahatsız olan bir çocuk mesela S M A'lı çaresiz kalan bir anneye verseler ömür boyu dua eder. Ama mesela köyde herkes aç da yiyor, zengin de yiyor yemeği, dua edecek ama o gün için hadi Allah kabul etsin diyecek. Ee, biz tam tersine mesela eğer e, sekiz Ocak'ta annemin vefatı, e, babam arasıyla zaten bir buçuk sene yirmi sekiz Ağustos, e, kayınvalidemin var. Ondan sonra kayınpeder başta o dört kişi olmak üzere diğer ölmüşlerimizin de ruhuna e, lokmayı hesaplatacağız. Biz lokma döktürmeyeceğiz. E, yani gösterişten başka bir şey değil. En e, ihtiyacı olan bir fakir aileye ya da S M A'lı bir çocuğa Allah nasip ederse böyle düşündük, böyle konuştuk. Sizden de hani bu şekilde duyarlı olup e, yani gelenek görenek eskidenmiş hani yedirmiş. Şu anda hiç kimse aç değil. E, çok şükür hani o lokmayı yiyince e, karnı doymayacak ama S M A'lı bir çocuğa bin lira iki bin lira yardım etmeniz onların hani o totalinde yüzde yüze ulaşması için bir faydanız dokunması bence dünyalara bedel. Ve bir çocuğun e, sağlığına kavuşması kadar daha da güzel bir şey yok. Herkese duyarlı olmaya davet ediyorum. İnşallah e, sesini duyarsınız. Devlet de bir el atar. E, herkesten mesela e, bu telefondan bir vergi kesintisi var. Her ay dokuz on lira. E, ekstra bir beş lira daha kesin devlet olarak. S M A'lı çocuklara gitsin. Bence hiç kimse hayır diyeceğini zannetmiyorum. E, ben üzülüyorum. Mesela hepiniz aynısınızdır. Instagram'da e, sayfası geldikçe mesela e, denk geliyor. E, görüp de üzülmektense yapabileceğim bir kişi varsa yardım edeceğim zaman hani görmeyi tercih ediyorum. Çok üzülüyorum. Hani elimizden bir şey gelmeyince. Elimizden tek gelecek şey dediğim gibi. E, biz öyle düşündük. E, annemin lokma konusunu yıllık hani buralarda böyle lokma dökülür. Siz de eğer e, varsa bir şeyiniz, e, Hani aile büyüklerinizden, ölmüşlerinizin ruhuna en güzel sevap bir annenin sevabını almak daha da güzel olur diye düşünüyorum. Birazdan görüşürüz. Beraber dip temel temizlik yapacağız ve size kolay bir tane kurabiye tarifi var. Ha şey, o bin liranın içinde şu da var. Kek kalıbım yoktu. Kek kalıbım çok kötü. İç kısmı e, şey olmuştu. Ne derler? E, metali gitmiş. Yani sağlıklı bir şey değildi. Ben bunu yüz elli sekiz liradan seksen liraya düştü. E, muhteremden istiyordum zaten. Bunda bir kek kalıbı den-, şey kek deneyelim beraber. Kek yapacağız birazdan. Bir de kurabiye, size kolay bir kurabiye. Çok basit yani, e, çok fazla vaktinizi ve malzeme almadan yapabileceğiniz şekerli bir kurabiye yapacağız. Bakalım, görüşürüz. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şimdi biz Damla Su'yla kahvaltımızı ettik. Ee, tabii o anları çekmiyorum çünkü Damla Su'nun ruh hali çok değişik. Ee, babası olmadığı için bir ağlıyor, bir gülüyor. Ee, ondan dolayı e, kahvaltı olayını tamamladıktan sonra Damla Su'yu ben yatağına koydum. T R T çocuğu açtım. Biraz öyle bir dinlensin. Saat bire geliyor. Ee, ben size e, tatlı kurabiye ve e, yeni kek kalıbında kek deneyeceğim. Beraber hem deneyelim hem görelim. Hem de kolay, basit, e, malzemesi de çok malzeme istemeyen bir tarif. Ve çok hani hemen yapılabilir bir tarif. Ben evi filan toparladım. E, dün ahşap temizleyici almıştım. Onunla merak etmiştim. Sildim. Güzelce her yeri bir toparladım. Şöyle görün. Masamı filan düzenledim. Şu odayı da göstereyim size. Burayı da güzelce şu bütün e, koltuk örtülerini filan çıkardım. Silkeledim. Şu mavi kolt, e, örtüyü de çıkardım. Şu zemini işte ahşap temizleyiciyle sildim. Gerçekten de güzel. Mesela e, sürdükten sonra bayağı bir parlatıyor. Güzelce sildim. Böyle. Koridoru toparladım. Karanlık şu anda. Şöyle. Ondan sonra Damla Su da şurada takılıyor. Eğer çok e, üstüne gidersem babası olmadığı için çok ağlıyor. Onu kendi halinde bırakıyorum. Ama hani ilgilenmiyor değilim. Şimdi ilk kahvaltı ederken ilgilendim. Ondan sonra biraz onunla oyun oynadık. Sonra onu kendi haline bırakmazsam baba aklına geliyor. Hemen ağlamaya başlıyor. Şimdi e, ilk kekimizi yapalım.
Ben internetten şey duymuştum. Kek kalıbına e, kekinizin yapışmasını istemiyorsanız e, yağdan sonra hafif böyle un da serpin demişlerdi. Onu deneyeceğiz bugün. Yeni kek kalıbımızda Allah nasip ederse. Klasik bir kek. E, ben size aşağı e, videonun sonundaki açıklama kısmına hem kek e, tarifini hem de kurabiye tarifini e, açıklamalı malzemelerini yazacağım. E, beraber yapalım bakalım. İlk kekle başlayalım. üç yumurta kullanıyorum. Bilmiyorum, e, bazıları dört yumurta da kullanan varmış ama gerek yok. Yani e, ne kadar yumurta çok olursa farklı bir tat alacak diye bir şey yok. E, ondan sonra bir bardak şeker. E, ben sütle yapıyorum. Bazıları yoğurtla yapıyor. Yoğurtla yaparsanız anne keki gibi oluyor. E, biraz daha katı düşüyor. E, şeyle sütle yaparsanız biraz daha yumuşak bir kıvam alıyor.
Bir de e, çok fazla un katmanıza gerek yok. Yani mesela e, genelde internetlerde üç bardak falan diyor. Tam tersine iki buçuk bardak daha iyi. Puf puf istiyorsanız iki buçuk bardak daha iyi geliyor. Bazıları elenmiş un diyor. Yani elenmiş undan ziyade daha fazla çırpmanız mantıklı. Damla Su da keki seviyor. Ben bu kekin yarısını kakaolu, yarısını da sade yapacağım.
Bu şekilde tamamdır. Ee, şey diyorlar. Kabartma tozuyla vanilyayı da en son atmanız daha mantıklıymış. Mantıktan ziyade güzel olurmuş. Bir tur da öyle karıştıralım. Ay şöyle. Kek olayımız tamamdır. Karıştırıcıya gerek kalmayacak. Kek kalıbımız burada. Güzelce bir yağlayalım. Damla su sesleniyor. Şimdi onun yanına gidiyor. Şimdi arkadaşlar kekimiz hazır kalıpta. Ee, kurabiye için hazırladığım susamlı ceviz vardı. Biraz kekimizin üstüne ondan atıyorum. Bu biraz hem dinlensin hem de bu arada ben öbür kurabiyenin hamurunu yoğurayım. Ee, bu arada fırında çalışıyor. Bir beş dakika sonra keki koyarım. Ondan sonra e, şeyi koyarım. Kurabiye koyarım. Kurabiye ben bunu dün akşamdan çıkarmıştım buzdolabından. Bir tane e, margarin. Ondan sonra bir çay bardağı çiçek yağı, üç kaşık nişasta. Nişastanın türü önemli değil. İster buğday, ister mısır. Amaç nişasta olsun. üç yemek kaşığı. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bunu yeni deniyorum. Ee, güzel olmazsa da <laughs> sıkıntı değil. Ama elime inanıyorum. Tarife göre yapacağım. Ee, bir bardak da pudra şekeri.
Şimdi ilk önce kabartma tozunu da en son koyacağız. Güzelce bir yoğuralım. En sevmediğim şey yoğurmak. Çünkü benim e, sağ bileğim, bu yoğurduğum bileğim kırıldı iş yerinde. E, ondan dolayı biraz sıkıntılıyım ama e, yemeden de duramıyoruz. Hazır almaktansa böyle evde ani gelen bir misafirler için bir tatlı bir tuzlu kurabiye hazırda bulunması gerekiyor. E, ondan işte kadınlar, anneler çok fedakar oluyor. Aman oradan geç bir kilo al e, diyemiyorsun. E, normalde erkekler olsa hiç kendini yormaz bile, üzmez. Ama biz her halükarda kendimizi daha çok yoruyoruz. Ya şimdi ben eşim için demiyorum ama yani erkeğin görevi çok hem basit çalışmak, yani ben de çalıştım on dokuz yıl. Ee, basitlikten ziyade başka geriye kalan bir görevleri yok. Bu görevi de kim tayin etmiş çok merak ediyorum. <laughs> Şöyle elinizin e, yapışmadığını görünceye kadar un koyun. Yani bir miktarı yok unun. Güzelce yoğurarak devam edin. Evet, Damla Su oradan alarm veriyor arkadaşlar. Ama şunu da bitireyim. Ondan sonra onunla ilgileneceğim. Ben normalde e, dışarıdaki pastane kurabiyelerini yemiyorum. Sevmiyorum. Niye de onu da bilmiyorum. Ama bu evde yapılan şeyleri seviyorum. E, kendim yemekten ziyade yedirmeyi seviyorum. Mesela birisi evet güzel olmuş demesi benim için çok önemli. Her zaman paylaşmak güzel. Öyle arkadaşlar, ben bunu yoğurayım. Arkadaşlar hamurumuzun son hali bu. Ee, kavrulmuş susamla cevizi de koyduk. Şöyle elinizle şekil vererek yuvarlak bir şekil. Ay. Ee, fırına birazdan süreceğiz. Fırına sürüp çıkardıktan sonra da pudra şekerini üstüne serpeceğiz. Ee, şekli, büyüklüğü kendinize bağlı. Hamur falan çok güzel. Tam kulak memesi kıvamında.
Damla Su. Damla Su. Arkadaşlar kekimiz oldu. Ben unu denedim ama yine de yapıştı. Şu şekilde. Şu anda ters yatırmıştım. Biraz un üstünde kalmış. Şöyle göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Ama şöyle baktığınız kadarıyla görüntü güzel bence. Biraz daha soğuması için bekleyeceğim. Ondan sonra keseceğim. Şimdi kurabiyemize geçelim. Bakalım üstteki olmuş mu? Bence üsttekiler olmuş. Onu da alalım. Şuraya. Ay. Çok sıcak arkadaşlar. Ya bu fırında da bir üstü çok pişiriyor, altı anormal hiç pişirmiyor tarzında. Hala bir ayarlarını öğrenemedim. Biraz da alttaki pişmemiş. Onu da devam edeceğim. Gıda gıda ne demek? Şimdi bunun üstüne pudra şekeri. Benim kız da burada. Aşkım merhaba de annem. Merhaba de. Şimdi motorla gezmeye götüreceğim onu, babası olmadığı için. Çıkmazsa dışarı biraz deliriyor arkadaşlar. Şöyle güzel bir kıyafet giydirdim. Kombini göster annem. <laughs> İki dilim kek yedirdim. Dünden aldığımız keklerden. Bu üst takımın üstü oluyor, altı olmuyor. Alt da biraz kısa kalıyor artık. Bunları ayırmam gerekiyor. Son hani zamanları artık giysin de bir daha giyemeyecek. Şimdi pudra şekeri dökelim. Şöyle ışık da yapalım size. Kolay basit, bunun tarifini de vereceğim size. E, alta yazacağım. Bunu Emine verdi bana. İlk defa denedim. Ee, tabii şeyle, elekle yapmamız gerekiyor ama şöyle yapacağız. Mecbur büyük bir elek bu. Sonra şey yaparım. Küçük bir elek de alayım bari. Emine yemek konusunda biraz daha tecrübeli şu anda. O da hani çalışan aktif bir bayandı ama evde kaldık sıra evdekilerin zevkine göre e, yemek yapmaya özen gösteriyor kendisi. Ben de ondan gördüğüm her şeyi uygulamaya çalışıyorum. Şimdi kurabiyemiz bu tamam.